Yeniden merhaba arkadaşlar. Neden yeniden diyorum? Çünkü az önce bir video yayınladım. Bu video yayınlayınca herhalde bayağı bir zaman geçmiş olacak. Ama daha bir dakika falan önce videonu bitirdim. Arkadaşlar, Brookhaven'de bildiğiniz gibi evleri şöyle bir dakika, bir eve gidelim mesela. Mesela bu ev. Mesela bu eve girmeye çalışalım. Bir dakika, düştüm. Kahretsin. Ev kilitli. Gördüğünüz gibi kilitli. Ne yapacağım ben? Girmek istemiyorum. Şimdi kıyafetimi değişmenize gerek yok. En küçük oluyoruz. Ve bir tane poşet alıyoruz. Hayır hayır, anne istemiyorum. Not. Bir eve daha gidelim. Ve bu da kilitli. Bakın böyle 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 böyle. Neden girmedi lan? Bakın girdi. Şimdi koşalım koşalım. Kahretsin, beni evden atacak. İsterseniz patladı. Kassanı falan patlatabilirsiniz ama ben şimdi gideceğim çünkü evin sahibi beni yakalamasın. Ay, böyle evlere girmeye bayılırım. Evin sahibine bakın ya. Noob karakteri var böyle bir ev. Dikkat çekmemeye çalışıyorum ama belli. Arkadaşlar üzgünüm, konuşmadım. Şimdi odaklanıyorum. Buraya gidelim. Şimdi. Aleykümselam. Let me die. Bu aralar bayağı bir TikTok izliyorum. Perfect Paradise. Yanlış okuyorum biraz. Ama yine de iyi. Eğleniyorum böyle. İstediğim insanda evine girebiliyorum. Bu benim için iyi bir şey. Sizin için bilmem ama benim için iyi. Bütün şey böyle azıcık olan duvarlara girebiliyorum.
Mesela kapılara giriyorum. Bazı bir ev vardı. Harika yani. Bu evin her tarafına girebiliyorum. Size göstermek istiyorum. Aa, burada da bir ev var. Herkesin evine girip çıkıyorum. Ay, galiba beni reportladılar. Yok. Ben evin önüne çıkıyorum. Evet. Yukarıda bir ev gördüm galiba. Ona gitmiştim galiba. Şimdi bu evi satın aldım. Bir ev var. Yani ben o evi çok seviyorum ama evin her tarafına geçiş var. Evet, her tarafında geçiş var. Hatta troll falan yapıyorum. Bu arada bu benim fake hesabı açtım. Ece bu arada ismim. Her şeyde diyorum. Sadece bana Eda denilmesini isteyen biriyim. Sebebi yok. Evet. Şimdi bu evde gizli bir yer var. Aslında gizli yer derken gerekli bir yer değil. Yani gereksiz bir ayrıntı. Ay, yanlış şey aldım. Nerede bu? Merdiven. Hadi. Şimdi bu arada Cemre ile hala konuşuyoruz bazen. Hatta bazen olayları falan, başıma gelen olayları falan da söylüyor. Evet arkadaşlar, şurada bir yer var. Şaka gibi. Bu çocuk yerine giden oda var ya. Oraya geçiş burası. Buradan çıkabiliyorum. Elimde poşet gidiyorum. Tabii insanlara böyle trolleyebilirsiniz. Çok kolay bence. Bu arada bunu kendim buldum. Bütün eşyalarla duvara girdiğim için. Arkadaşlar bakın, her taraftan girebiliyoruz yani. Tabii şöyle duvar biraz bu kadar da kalın olmasa giriyoruz. Her şekilde giriyoruz. Gördüğünüz gibi duvardan geçen bir hayalet oldu. <laughs> Buraya bakalım. Direkt tuvalet mi orası? Ya. Hadi be geç. Çok kalın. Duvar çok kalın. Kalın gibi. Oy. <laughs> Böyle kaldım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu aralar ders yüzünden video çekemiyorum. Üzgünüm. Sizi çok seviyorum. Yaramaz kız hırsızlık yapmaya gidiyor. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.